Eğer yapıyorsa.
Tamam. Kulaklığı aldım ya, ondan bozulmuş olabilir belki.
Olabilir kanka ya.
Bir de oyun modunu doğru seç.
Sağa
Gölgeler Köyü
Değiştirdiğin zaman
çıkamayacaksın.
oynarsın o zaman.
sıfırdan başlıyorsun.
Canın epey yanacak. Ortalama bir zorluk. Canın pek yanmayacak mı?
Değiştiremiyorsun ha ona göre.
Yok Kemal Gölgeler Köyü oynar ya.
Bakmıyoruz hadi seç tamam bakmıyoruz.
Allah aşkına chat bir şey diyeceğim. Aramızda kalsın. Aramızda kalsın chat. Ben bunu seçmiş gibi yapayım. Gölgeler Köyü oynuyormuş gibi. Normalde açayım ben bunu. Bir daha değişmiyormuş çünkü. Gölgeler Köyü seçmiş gibi yapalım. YouTube'a öyle atalım. En zorda oynuyoruz diye. Tamam mı Enes? Normalde açalım da sikmesinler şimdi belamızı. Oyunu da bir yandan oynayalım. Hikayeye de hakim olalım yani. Ama burayı seçiyormuş gibi yap.
Yok kanka sen kolayda.
Vıtıcın zorda bile yapamadı mı? Normalde yapayım o zaman ben.
Zorda bile nasıl yapamadı ya Ferit abi?
Başa aldı Ferit abi normali aldı.
Öyle diyor.
Başa mı aldı oyunu? Tekrar mı oynadı?
Ha, böyle %10'unda başa aldı.
Normale mi aldı Ferit?
Oha.
He.
Tamam o zaman dur başlıyorum.
Ben mesela normal bitirdim Kemal.
Tamam başlıyorum. Normal tamam bir dakika. <clears throat> Dur bir gülmeyeyim bir dakika, gülmeyeyim de.
Normal de zor bu arada şakasız.
Gölgeler Köyü mü seçiyorsun?
Oha.
Baba şimdi Gölgeler Köyü seçeceğim.
Oha!
Büyük ihtimal YouTube'da bunu böyle bitiren yok.
Kanka sıkıntı olmasın Kemal ya.
Kanka sağa çıkamayacaksın diyor ama bakalım ey mi yaman bey mi yaman, anladın mı yani? Biz de yayıncıyız, aynı zamanda gamer'ız.
Oğlum büyük büyük topun altına giriyorsun. Büyük topun altına giriyorsun.
YouTube'dan izleyen arkadaşlar hoş geldiniz. Bakalım Gölgeler Köyü olarak bitirmeye çalışacağız en zor modda. Eyvallah chat. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz ama ben yapabileceğimizi düşünüyorum. Hadi bakalım o zaman.
Sana yakışan da bu.
Abi yapamazsın Kemal ya.
Burada Enes tam burada üstüne getirdim ya. Yaparsın. Siyah ekran şeye geçiş, tamam mı? Haydi bakalım başladık.
Çok oğlum bunu yapan ilk kişisin ya.
Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father, who was hard at work. But the forest greeted them with a dark, cold silence, the bushes empty. Yet determined to find the berries, the rascal broke free from Mother's grasp and vanished into the trees.
Abo.
Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine and under branch, and into the forest deep. Feeling strange eyes upon her, the girl recalled Mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry. Then the Bat Lord appeared. He greeted her warmly and bit his own wing. "Come, child, quench your thirst," he said. So she drank the thick, dark blood and smiled with joy.
Passing through the graveyard, menacing storm clouds loomed, and the air turned bitingly cold.
Korona mı?
The girl was shivering in her thin clothes. Then a dark weaver appeared, and with a click of his fingers crafted mist into a beautiful dress. "Come, child, warm yourself," he coaxed. So she clothed herself and smiled with joy. Across waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home.
Oy.
But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Then the Fish King appeared and offered one of his many fins. "Come, child, eat your fill." So the girl ate and smiled with joy once more. Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Then an iron steed appeared, bearing a beautiful golden gear. The creature said nothing as the girl approached and snatched what she thought was another gift. The horse grew angry and summoned the other monsters. Terror filled the girl's heart as the wild wind rose around the beasts.
Aa!
Suddenly, a witch appeared, dark yet regal.
Arkadaşlar en zorda açtığımız için farklı sahneler varmış bu arada.
"Gifts we gave, but more you took," she snarled. "So more in turn is due." In a blink, the girl was trapped inside a mirror. There. She's asleep.
What is with the creepy story? She's only 6 months old.
Benim çocukluğuma benziyor.
Harbiden 6 aylık çocuğa nasıl hikayeler bunlar ya?
The woman at the store said it was traditional. A local tale. Besides, Rose doesn't seem to mind.
Because she doesn't understand it, thank God. We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember?
There's nothing wrong with my memory.
Abo.
You're just being paranoid.
It's not...
Benim bir şeyim yok.
Never mind. I'm sorry. But I'm not paranoid. I'm just cautious.
Then go cautiously take your daughter to bed. I'll finish dinner.
Böyle kafadan tut ki ya.
It's okay, Rose. Your mother doesn't want to remember, and I can't blame her.
Gül hadi ha gül. Ha ben de.
Did you say something?
Nothing. I'll put her down.
Kadınlar çiçek değildir kanka bu arada, onu söyleyeyim.
Bunun yatağı nereye koy? Herhalde buraya koymuş. Çocuğum.
Erkekler de cüzdan değildir kanka, onu da söyleyeyim.
Bu evde ne değişik bir evmiş lan Jrokez.
Alo.
Senin eve benziyor kanka.
Aman da güllü. Ağlama çocuğum ağlama.
There, there.
Küçük bir kız varmış.
It's like I said to your mom. That book's too scary for you.
Kırmızı başlıklının hikayesini anlatsana Güle.
Gül. Bir gün bir kırmızı başlıklı kız varmış. Ormanda yürüyormuş. Ormanda karşısına kurt gelmiş. Ondan sonra yolunu değiştirmiş. Yolunu değiştirince yerde şekerler bulmaya başlamış.
Almost there, honey.
Şekerler yiye yiye giderken birden karşısına şekerden yapılmış bir ev bulmuş. Şekerden yapılmış bir ev içerisinde bir cadı yaşarmış. Ama bu cadının kötü olduğunu biliyoruz. Koydum yatağa.
There you go, sweetheart. Don't you worry.
Hikayeler de karıştı biraz evet.
I'll be right downstairs. Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you.
Üstünü de örtseydik lan, böyle açıkta yatmasın çocuk. Benim sensim biraz düşük mü?
Orospu speedrun mı yapıyorsun? Çocuğa bir evi gezdirseydin ya.
Bir dakika sensimi ayarlayayım da. Sensi nereden ayarlıyoruz lan? Bir şey daha bozmayayım.
Kanka ben hiç ellemedim. Şeyini değiştirsene, DPI'ni değiştirsene mouse'un.
Nerede?
Sensitivity vardı ya. Ben fulllemiştim.
Neredeydi o?
Kanka kameran denk geldiği için göremiyorum.
Kontrol tipi değildir. İmleç kilidi değil. Fare tekerleği işlevini terse çevirme değil. Fare tuşlarını terse çevirme değil. Tuş atamaları.
Kamerada diyor chat. Chat kamerada diyor.
Kamerada mı? Olabilir lan, doğru diyor. Kamera hızı hareket. Bu işte.
Fare hassasiyeti.
8'e alalım bakalım.
Aşağıda fare hassasiyeti.
Fare kamera hızı diyor. Fare hassasiyeti mi? Bunu 8'e alıp bunu 5'e geri çekeyim o zaman. Hiçbir sik fark etmiyor.
İkisini de 8 al.
Bunu o zaman 9'a alayım. Bunu da 7 alayım o zaman. Allah belanı versin, hiçbir şey fark etmiyor.
Boşuna koymuşlar kanka. Yapmışız gibi.
Böyle döndürmemem lazım oğlum bunu. Sanki şey oynuyorum şu an sanki ya. 9-9. Dur bekle şuradan düzelteyim.
Xbox kolu yanında mı senin Xbox kolu?
Xbox kolu yanımda.
Xbox kolunda bir söyle bakayım, DPI arttırdı.
Allah. Böyle iyi olur gibi. Olur gibi.
Lan azalttın ya, mal mısın sen ya?
Niye lan böyle işte? Daha iyi oldu. Oldu oldu şimdi.
Helal, güzel oldu kanka Kemal.
Dur bir şu eve de bakayım da burası duş baba. Mia'nın ilaçları. Ha, tedavi görüyor eşimiz. Evi de tanıyalım sonra şimdi bir şey olur bir şey olur. Ananı sikeyim.
İzlemiş chat, izlemiş.
Gotta do a deep clean before Rose starts walking around.
Bu niye böyle burası böyle kalmış ya? Ölümle sonuçlanmış. Doğalgazın ani salımından
Everyone's forgotten about this already.
çoktan unutulmuş bir olay diyor. Kendisi diyor. Ben öksürdüm ya, yani karakterim öksürdü. Bu ne?
Hangi karakterin?
Oyun. Evlilik müziğimiz bu. Bir şarkısın sen. Ömür boyu sürecek. Buraya baktık. Burası
Hey! Keep it down.
Just making sure it's locked.
kilitli mi diye baktım ya. Şimdi gece gece şey olmaz. Boşa yapmazlar chat. Buralara hep bakmamız lazım. Kapat. Çocuğun kanalı.
<sighs> She's asleep.
Kamera koyduk çocuğa. Uyumuş.
Kaç piksel aldın lan kameraya?
O şey kamera oğlum. Bebek kamerası var ya.
Kamera bakma.
Kamera bakma ya. Geldim bebeğim. Çocuğu yatırdım.
Is she okay?
He iyi.
Sleeping like a baby. That smells good. What's that?
Oh, hands off, mister. It's ciorbă de legume. It's a local recipe.
Yöresel bir lezzet mi?
Wow, you've gone full native, haven't you?
Local wine, too.
But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any.
Bak laflara bak.
You really have to stop worrying.
Bak işte.
It's just finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast, you know?
Tarhana oğlum bildiğin ya.
Well, at least we're all together. You, me, Rose. Now, everything's gonna be...
Seriously think we can just forget about what happened in Louisiana?
Aklına getirmeyelim işte kadının.
It happened so long ago. I don't understand why you are so...
Ne oldu lan?
Mia, get down! Mia!
Lan ne oldu şimdi?
Mia. Oh, God. Chris? What the hell?
Sorry, Ethan.
No! What? Why? Go move!
Bebeği bırak lan!
All clear. Rose? What the hell are you doing with my daughter?
Package secured, sir. Take him away.
I said get your hands off her!
Ethan, no.
Sakın ama sakın kızıma bir şey yapmayın. Size aklıma kazıyacağım oğlum. Kamerayı aldık, kullanmayı bilmiyoruz işte, anladın mı? Bunu öğrenseydim işte. Şimdi çekecektim de ben unuturum şimdi yarın bir gün. Bulacağız onları. Bu kafama kazıdım sizi oğlum. Nereden çıkıyorum lanet olsun, çıkamıyorum da.
Ya yine bozdu. Yine <laughs> sikeceğim.
SC'den de çıkmıyor. Kamera modundan nasıl çıkılıyor ya?
<laughs> Şeye bas lan.
<laughs> Çıkmıyor, SC'ye basıyorum.
Ya. <laughs>
CTRL şeyi P'ye
Mod.
Bunu
basıyorum.
<laughs> nereden çıkıyorduk lan bu?
Kafama kazıma şimdi unutursam diye.
Deli
Vurdu bana hani
BS ne lan BS?
işte şöyle bir şey oldu. Yani vurdu ya bana. Ulan kamerayı da alıp bir çıkır hani P olmuyor, J.
P'ye bas Kemal, P'ye bas, P.
Space.
Oyunu sil kanka. Yeniden yükleyeceğiz.
Kanka anlamadım ki.
Format atalım sana.
Ya oyunda hiç burada kameraya girecek bir geri zekalı olmaz diye büyük ihtimalle değişik bir olay yaşadık ya.
Yazmasın altı o zaman, kamera yazdı alta. CTRL şeyi kapatıyor. Öbür
DLT'ye bas kanka sen DLT'ye.
BS ne bro? BS. Aha.
Backspace.
Heh tamam kanka devam.
Aynı anda bastım lan, tamam. Devam.
Hikaye devam.
Aldım, fotonuzu aldım.
Get him out of here.
Altta onu yazmasınlar o zaman bro bana. Foto modu yazmışlar. Hepinizi geberteceğim.
Hey, Doc.
Hello, Mr. Winters. I've got your daughter's results back and I'd like you to come in to talk about them. How about next Thursday, 4 o'clock?
No problem. We'll be there.
Allah Allah.
That was the doc. She'll see us next week.
Ana hatırlıyoruz ana.
Hey, now. Think positively, all right? We talked about this.
I know. We hardly talk about anything else. I keep telling you, it's not Rose that I'm worried about.
Well, then what are you worried about? Look, she's gonna be fine. I just know it. What else matters?
We matter, Ethan! You matter! You just won't.
Tamam bebeğim, bir şey yok.
Mia, what are you talking about? Is there something you're not telling me?
Sakin ol.
Come on, talk to me.
Arama arama arama.
Damn it. I have to take this.
Oy. My Little Angel fotoğraf çektik ya. Arama arama arama. Beni de öldürseydiniz ya lan. O dipçiyi vurdum, o ben kalkmayacağım mı sandınız ben?
Jesus.
Bir düşman edindiniz oğlum kendinize.
What are you talking about? Where's Chris Redfield? And Rose?
Chris Redfield.
Fuck.
Çöpe mi atmışlar? Ne yapmışlar oğlum? Bura nere?
What the hell happened here?
Yarraydık. Bu ışık açıldıysa bir oyunda. Hedefi ortadan kaldırın. Cesedi yanınıza alın. Rosemary Winters ve Adam Winters'ı güvence altına alın. Winters'ları derinlemesine canı için C bölgesine taşıyın. En az iki asker onlara eşlik etmek zorunda mı? Araba kaza yapmış oğlum. Bizi götürüyorlarmış da araba kaza yapmış. Ayak izleri var. Şuradan gideyim de ora biraz. Amına kodumun ışığını şöyle tutsana ya. Göremiyoruz ki, bir şey de göremiyoruz ki. Aha. Kurt murt vardır ha burada. Aşağı doğru yürü. Aha.